Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir yeni gelecek etkinlikler videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda yine çok önemli etkinlikler göstereceğim sizlere. Özet geçmem gerekirse arkadaşlar, bir Diwali etkinliği var arkadaşlar. Başka serverlara gidecek, bizim serverda gelme ihtimali çok yüksek. Diwali etkinliği gelirse bedava bir sihirli küp alacağız arkadaşlar. Öncelikle o bedava sihirli küp etkinliğini göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar yeni güncelleme ile alakalı bir bilgi var arkadaşlar. Çok güzel pembe bir melek pantolon geliyor arkadaşlar. Onu sizlere söyleyeyim. Özellikle bu pembe melek pantolonu kızlar çok tercih edecektir. Ve yeni gelecek silah desenlerimiz var bir sürü. Onları da sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar yeni bir karakterimiz var. Yeni karakterimizi de bu videoda göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar çok güzel etkinlikler var. Bunları sizlere göstereceğim. Ekim ayında gelmesi kesinleşen bazı şans çarklarımız var. Bunları göstereceğim. Ücretsiz ödüller göstereceğim. Ve daha fazlasını bu videoda görebileceksiniz arkadaşlar. Sizlere ufak bir hatırlatma yapıp hemen videoma geçmek istiyorum. Biliyorsunuz ki JollyMax ile beraber çalışıyoruz şu anda. JollyMax'in Facebook grubuna girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Linki açıklamalarda mevcut. Yine Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Kampanyalardan, indirimlerden ve çekilişlerden haberdar olmak için bu ay otuzuna kadar arkadaşlar, yani otuz Eylül'e kadar da devam eden bir çekiliş var. Hemen size sayfayı göstereyim. Ondan sonra videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sayfamız bu şekilde, gördüğünüz gibi bin yüz on sekiz e, üyemiz var. E, şunu bir iki bin yapalım arkadaşlar. Sizden ricam şöyle katılabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Bakın burada çekilişimiz var arkadaşlar. Şu anda devam eden de bir çekiliş var otuz Eylül'e kadar. Ve yine çekilişler de devam edecek. Özellikle Facebook grubuna katılmayı ve Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz böyle bir tane şans çarkı. Bu şans çarkını ne zamandır gösteriyoruz ama arkadaşlar kesin gelecek, sabırlı olalım. Bu yeşil kostüm arkadaşlar böyle bir şans çarkına gelecek ve içerisinde bir tane daha kostüm olacak. Tabii ki bir tane kız kostümü ve bir tane de arkadaşlar şöyle yeşil, yeşil bir tane silahımız olacak arkadaşlar. Kısa pompalı olarak ve bir tane de duvar deseni olacak. Belki duvar deseni ayrı da gelebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yine bir tane arkadaşlar şöyle bir tane e, şans çarkımız geliyor. Silahlar olacak içerisinde yine karışık bir şekilde M bin sekiz yüz seksen yedi ve M iki yüz kırk dokuz olacak içerisinde. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel M iki yüz kırk dokuz desenleri var arkadaşlar bu etkinliğin içerisinde. Yine bakın bu silahlar hepsi çok güzel ya. Özellikle e, şu M bin sekiz yüz seksen yedi alevli olan bende yok ve çok da güzel bir M bin sekiz yüz seksen yedi açıkçası. Evet arkadaşlar, bu, bu da yine yakın zamanda kesin olarak gelecek. Bugün göstereceğim etkinlikler arkadaşlar hemen hemen kesin gelecek. Ee, tabii ki bu pembe olan M iki yüz kırk dokuz deseni daha önce de gelmişti ama Diğeri çok güzel, onu baştan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, görsellerimiz falan da var, görüyorsunuz arkadaşlar. M bin sekiz yüz seksen yedi X işte falan filan. Yine arkadaşlar bu mavi ile kırmızı e, kostüm paketi. Bunlar Ekim ayında kesin geliyor. Resmi açıklama arkadaşlar geldi. Resmi olarak içerik partnerlerine takvim verildi. Bu kadarını size söyleyeyim. Yani kesin olarak geliyor arkadaşlar. Tarihlerini de verirdim ama şu anda unuttum yani. Şimdi Discord'a girip de bakmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bu iki kostüm Ekim ayında kesin geliyor. Muhtemelen içerisinde bu katana vesaire de olacak. Bu eşyaların tamamı da yine içerisinde olacak arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Duvar etkinliğimiz var bir de. Yine arkadaşlar bu duvar etkinliği gelecek. İlk başta gösterdiğim etkinlik vardı ya, içerisinde vardı bu duvar. Bu duvar ayrı bir şekilde şöyle eski duvarlarla harmanlanmış bir şekilde arkadaşlar. Bir şekilde şöyle bir duvar etkinliğine, bir otomata da gelebilir arkadaşlar. Öncelikle duvarlar güzel yani. Birkaç tane eski duvarlardan sıradan olsa da e, ilk başta gösterdiğim duvar, yani o etkinlikle beraber gelecek olan duvar çok güzel bir duvar deseni diyebilirim. Evet, mesela şu duvar deseni işte bu çok güzel. Şimdi geçelim arkadaşlar. İki gün sonra C S rank sıfırlanıyor arkadaşlar. Yeni sezon ödüllerini de sizlere gösterelim. otuzuncu, otuz üçüncü sezon arkadaşlar bu şekilde bir tane kısa pompalı verilecek. Yine arkadaşlar şöyle ücretsiz ödülleri buradan sizler de görebiliyorsunuz. Yeni sezon ücretsiz ödülleri. Bakın arkadaşlar bu şekilde yine işte amblemler vesaire var. İşte avatar ve bayraklar var. İşte C S ilk başta işte koruma kartları vesaire, yine otomat fişleri, silah kutuları vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, yine bakın şöyle bir tane de tişörtümüz var. Bunlar arkadaşlar rankımız yükseldikçe C S'de ücretsiz verilecek arkadaşlar. Ee, ücretsiz ödüller otuzuncu, otuz üçüncü sezon. Evet, ücretsiz ödülleri. Yine arkadaşlar şöyle gelelim. Burada avatar ve bayraklarımız var. Şöyle genelde mor temalı arkadaşlar bu sezon. Onun da bilgisini vermiş olayım. Görüyorsunuz bu şekilde. Evet, şöyle de gördüğünüz gibi bir tane de ifademiz var. Yine geçici oluyor ifadeler biliyorsunuz. Evet, yine bir tane de son olarak pala desenimiz var. O da morlu arkadaşlar. Yine avatar, bayra-, avatar ve bayraklar da yine bu şekilde işte Usta Ligi'ne çıkarsak falan filan. Şimdi arkadaşlar burada videoma kısa bir ara vermek istiyorum. Sizlere JollyMax sayfasından biraz bahsetmek istiyorum. Ondan sonra geleceğiz ve yine dop dolu etkinliklerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, video başında sizlere JollyMax Facebook grubundan ve çekilişlerden bahsettik. Arkadaşlar linklerden bahsettik, sosyal medyalardan bahsettik. Şimdi de sizlere JollyMax sayfasından ve sitesinden biraz bahsetmek istiyorum. Burada arkadaşlar P U B G Mobile, Free Fire, Mobile Legends, bütün popüler oyunların arkadaşlar e-pinini bulabilirsiniz.
Devamlı indirimler oluyor arkadaşlar. Şimdi sizlere Free Fire'dan biraz bahsedeyim. Free Fire'ı tıkladığımızda arkadaşlar karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde dört indirimli olarak elmas satın alabiliyoruz. Oyun içerisine yakın fiyatlar var arkadaşlar. Hatta bu indirimler devamlı değiştiği için çok daha indirimli bir şekilde elmas satın alabilirsiniz. yüz elmastan başlayarak arkadaşlar iki bin iki yüz artı beş yüz elli elmasa kadar burada elmas yükleyebiliyorsunuz. Ödeme yöntemine geldiğimizde burada da yine büyük kolaylıklar var arkadaşlar. Banka havalesi var, Papara var, Google Play var ve arkadaşlar banka kredi kartı gibi seçenekler mevcut. Artık arkadaşlar ben yüklememi JollyMax üzerinden yapıyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizlere çok güzel kostümler ve eşyalar göstereceğim. Şöyle güzel mi güzel kız kostümleri geliyor arkadaşlar. Bunlar daha çok güncellemeden sonra gelmesini beklediğim kostümler. Çok güzel eşyalar var. Mesela şu kostüm paketleri, şu tight çok tutulacaktır arkadaşlar. Yine görüyorsunuz bir sürü kostüm görselleri paylaşılmış. Bunlar hepsi O B elli birden sonra gelecek. Arkadaşlar çok güzel kostüm paketleri. Bunun bilgisini vereyim. Yine arkadaşlar efsane bir kostümümüz geliyor. Bunu daha önce detaylı göstermiştim. Ben şimdilik biraz görseller üzerinden yürüyeceğim sadece. E yine efsane bir kostümümüzü e, yine birkaç defa daha videolarımın içerisinde gösteririm arkadaşlar. Şimdi en önemlisi yeni melek pantolonu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tane pembe melek pantolonu gelecek. Tabii ki görselleri biraz farklı farklı şu anda gösterilmiş ama kesin olarak pembe melek pantolonunun geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Melek pantolonumuzun detaylarını biraz daha sizlere göstereceğim şimdi oyun içerisinde. Şimdi birinci görselimiz buydu arkadaşlar. İkinci görselimize geçelim. İkinci görselimizde yine oyun içerisinde şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Burada şöyle daha detaylı ve daha net bir şekilde görebiliyoruz. Hem terliğini hem üstünü hem altını arkadaşlar net bir şekilde görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, yeni melek pantolonumuz dedik. Bu şekilde eşyaları, şimdi geçelim daha farklı eşyalara. Evet arkadaşlar, yeni bir silahımız görsellerde paylaşılmış desenleriyle beraber. Yani şöyle e, gördüğünüz gibi çok güzel desenlerimiz var arkadaşlar. Yeni silah desenleri. Bunlar arkadaşlar O B elli bir ile beraber gelecek. Ve arkadaşlar yeni karakterimiz. Evet arkadaşlar, yeni karakterimiz bu şekilde. Kostümleri, işte avatarı bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni karakteri gösterdik. Şimdi geçelim Diwali etkinliğine. Bakalım arkadaşlar şu Hintlilerin bayramı denilen bu bayramda neler geliyor? Bize de gelecektir arkadaşlar. Çünkü mesela Ramazan bayramında, Ramazan ayında bizim etkinliklerde başka server'a gidiyor. Başkalarının etkinlikleri de bizim server'a rahatlıkla gelebilir. Tamamı gelmese de arkadaşlar önemli eşyaları gelir. Şimdi bu Diwali etkinliğinde arkadaşlar öncelikle bir sihirli küp.
Mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Görevlerle alınacak. Bize de gelmesin, çok yüzde doksan ihtimal görüyorum. Bir sürü ücretsiz eşya olacak yine arkadaşlar. Onlara da kesin geleceğini söyleyebilirim. Bir tane kız kostümü var. O kız kostümü de yine arkadaşlar ücretsiz bir şekilde verilecek. Onu da söyleyeyim. Bakın burada arkadaşlar işte takvim var. Yine arkadaşlar işte görsellerde görüyorsunuz. E, bu şekilde yani görev takvimini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde şimdi sizlere sihirli küpün etkinliğini de göstereceğim arkadaşlar. Onu da bir göstermesem olmaz açıkçası. Şimdi sihirli küpümüzün hemen görseline geçelim. Evet arkadaşlar, Ekim ayında gelecek Diwali ile beraber gelecek arkadaşlar. Şöyle bir tane sihirli küpümüz var. Gördüğünüz gibi çok basit görevler yaparak arkadaşlar bu görseldeki gibi arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. E, sihirli küpümüzü alabileceğiz. İnşallah gelir diyorum arkadaşlar. Yüksek ihtimal görüyorum ama gelmese de şaşırmayın arkadaşlar. Sonuçta bizim yani ülkemize ait bir bayram veya etkinlik değil. Ve son olarak arkadaşlar bu kostüm gelecek. Biliyorsunuz ki şöyle yarı yaratık gibi duran kostüm. Böyle komple bunlarla beraber de gelebilir ama öncelikle o kostümün geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve bedava fişler de verilecek arkadaşlar. Yine onun yani ücretli duvarı da var arkadaşlar tabii ki böyle duvar etkinliğiyle. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu etkinliğin içerisinde şöyle fişlerimiz de olacak. Bir iki tane de olsa ücretsiz fiş veya görevlerle arkadaşlar on tane fiş de olabilir. Arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Video başında bahsettiğim gibi JollyMax Facebook sayfasına katılmayı, sosyal medya adreslerini takip etmeyi, ayrıca arkadaşlar videonun açıklamasında yine kayıt linki ve elmas e, satın alma linki de var. O kayıt linki ve satın alma linki üzerinden arkadaşlar satın alımlarınızı da yapabilirsiniz. Devamlı indirimler oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.